Hadis, Mehdi, cennet ehlinin tavusudur. Bu hadis Şia ve Ehl-i Sünnet'in muteber kitaplarında nakledilmiş ve muhteva açısından da bir sorunu yoktur. Çünkü bizim dini öğretilerimizde tavus yaratılışta güzellik ve harikuladelikte meşhurdur. Nitekim Hazreti Ali bir hutbesinde bu kuşun yaratılışta son derece güzel olduğunu beyan eder. Bu hadiste de Hazreti Mehdi'nin cennetlikler arasındaki güzelliği, tavusun diğer kuşlar arasındaki güzelliğine benzetilmiştir. Buna binaen tıpkı bu hadis gereğince, nasıl ki tavus en güzel kuşlardan birisi sayılıyorsa, Hazreti Mehdi de cennet ehlinin en güzel fertlerinden bir tanesidir. Tavus kuşunun doğrudan Mehdi ile alakasına gelirsek, tavus kuşu çok güzel gösterişli alımlı bir kuştur fakat sesi çirkindir. Tıpkı Mehdi gibi güzel gösterişli ama dili peltek ve ağır ve tıpkı benim gibi. Şüphesiz en kötü seslerden birisi de tavus kuşunun sesidir. İslam peygamberi doğrudan söylemek yerine dolaylı yoldan bunu söylemiş. Kötü sesli diyememiş, batini olarak anlaşılacak şekilde bahsetmiş. Ev kendimi de görüntü olarak beğenirim. Yakışıklı bekar bir insanım. Benim buraya sesli video yüklemek ile ilgili bir çekincem, özgüven eksikliğim yok. Eski videolarımda bol bol kendi sesimle video atmıştım zaten. İstesem yine atarım, gerek görmüyorum.